Mangal sofralarının yandaşı bol acılı atom mezesi tarifini kısaca vermek istiyorum. Bir tane patlıcanı soyarak doğrayıp zeytinyağında kavuruyoruz. Ayrı bir kapta sarımsaklı yoğurt hazırlayıp üzerine ilave ediyoruz. Daha sonra kurutulmuş atom biberini ezip üzerine döküyoruz ve zeytinyağında kırmızı biber ve az naneyi kavurarak üzerine ilave ediyoruz. Bu kadar, yapan herkese şimdiden afiyet olsun.